FETÖ'nün bu ülkede anlaşamadığı, görüşemediği tek lider vardır. O da merhum Erbakan hocamızdır. Erbakan hocamızdan nefret ederdi ve hiçbir zaman bir araya da gelmemişlerdir. Ama şimdi Erbakan hocamla beraber olduğunu iddia eden malum zat ne yazık ki onun müritleriyle, onunla beraber dirsek temasında olanlarla beraber yürüyorlar. Onların da herhalde ismen zikretmeme gerek var mı? İsraf olur.
Erbakan hocamız için söyledikleri bu sözler bugün güzel. Ama biz kendisinin yeri geldiğinde Samanyolu'na çıkıp şu sandalyedeki aciz insan hala bir iktidar peşinde, menfaat peşinde demesini de unutmadık.
Yani bir taraftan sandalyeyle dolaşacaksın. Bir taraftan çeşitli hastane raporları, şunlar bunlar filan falan çıkarıp göndereceksin. Ondan sonra da bu siyasi mücadelenin içerisinde gelip bir şeyler toplayabilir mi, bir prim yapabilir mi? Bunun gayreti içerisinde.
Biz kimsenin gayrimeşru taleplerine evet demeyiz. Kendisi onlarla beraber on sene birlikte hareket ettiler. on sene. Son üç sene ihtilaflı geçti ama sonunda da bir ihtilal denemesi patlak verince araları bozuldu. Şimdi tutup bizi onlarla beraber yürüyoruz <laughs> diye itham ediyorlar. Ya el insaf. Pensilvanya'dan bir teklif gelmeden üst makamlara kimse atanamıyordu bir dönem. Biz atamadık ki. Kendileri atadılar.
Hem Rabbimize hem de milletimize verecek hesabımız olduğunu biliyorum. Rabbim de milletim de bizi affetsin.
Kendisi de itiraf ediyor. Biz hiç bağdaşmadık. Hiçbir zaman. Onun için daha hayattayken Erbakan hocamızı itham edenler, üzenler şimdi tutup da onun sanki mirasına sahip çıkıyorlarmış gibi bir tavrın içine girmeleri doğru değil.